Olamaz. Olamaz, bunu nasıl yaparlar? Koskoca bir inşaat şirketi bu. Lise değil ki burası. Benim bir itibarım var. Ne kadar tazminat ödeyeceğiz? Bir fikriniz var mı?
Şey, efendim, avukatlar sözleşmeyi inceliyorlar. Ne kadar tazminat ödeyeceğimizi yarın söyleyecekler.
Sibel. Ne arıyorsun burada?
Beş yıl sonra beni ilk defa görüyorsun. Ve bütün söyleyeceğim bu mu?
Yani beklemiyordum.
Sana sürpriz yapacaktım. Yukarı yanına geliyordum. Ha bir de eski iş yerimi arkadaşlarımı falan görürüm dedim. Aa, aa, güvenlik randevusuz almadı. Sonra seni aradım. Sekreter aşağı indiğini söyledi. Beni binaya sokmamak için bu kadar zahmete girmene gerek yoktu Levent.
Ben bilmiyordum. Havaalanına gitmek için çıktım.
Ya. Ah. İyi o zaman. Sevindim. Değişmişsin. Büyümüşsün. Beni hiç aramadın.
Seni aramamı beklemiyordun herhalde.
Her şey bir kenara. Biz arkadaştık. Hı? İyi arkadaştık. Onca yıl en iyi dostum oldun benim.
Sen abimin karısıydın. Ve sarhoşken yatağıma girdin. Hepimizin hayatını mahvettin. Ne dostluğu? Neyse. Şimdi bırakalım geçmişi. Ne istiyorsun? Ne dolanıyorsun buralarda?
Pekala. Eski işimi geri istiyorum. O kadar yıl aradan sonra hiç kimseyi tanımıyorum. Ben iyi bir mimarım. Hı? Biliyorsun. Sen de bölümün başına geçmişsin.
Dalga geçiyorsun. Nereden geldiysen oraya git.
Bana bunu borçlusun. Levent, bildiğin her şeyi ben öğrettim sana.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Ama uçağımı kaçıracağım.